Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte böyle bir oyun oynuyoruz abi. Dünya yememiz lazım şimdi. Ben çoğu bölümü oynadım, özür dilerim çünkü bu bölümler çok uzun. Abi yemiyorum ya, doğuşluyorlar. Elim şu an su gibi. Polis car. Taksi. Bu taksi miymiş? Red car. Kırmızı araba mı? Çok taksileri yiyeceğim. Tank. Lan tanklar ateş ediyor. Abi abi tanklar ateş ediyor, kaç. Tank var ya. Abi tanklar ateş ediyor, ne yapacağız? Tanklar çok kötü. Lan ne yapıyorsun lan? Lan yiyemiyorum ki. Abi bir tane koyuyorum bak, bir tane koydum bak. Elime hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bir tane vuracağım. Bir tane vurduğum gibi uçuyor ya. Abi abi tanklar, abi abi tanklar ya. Abi gitmeyin ya. Yemen lazım. Tek şansım bu. Bakın tanklar geliyor. Sıkıştılar, sıkıştılar. İyi oldu bu, iyi oldu bu. Biz yiyelim şunları. En sonunda size kendi tabletimin ekranını göstereceğim. Çok havalı oldu. Kendim yaptım, çok havalı oldu abi. Bir kurt, bir tane kurt var. Kurt şeklinde oldu. Hani artık yiyebiliyoruz mu şunları? Yeah. Gelin bakalım. Nerede lan şu tanklar? Vur bakalım bana, vur vur. Vurmuyorlar korkusundan. Ha ha ha. Ne oldu lan? Tank. Tank. Tank olsaydın çat diye bizi yemeye gelirdin lan. Böyle tank mı oldu, korkak tank? Çimenleri yedim. Baba çimenleri yiyebiliyoruz. Abi nerede çimen görsem yiyeceğim çünkü büyümemiz lazım. Şurada var. Evin arkasına geç, tamam. Gidelim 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 gidelim. Şuradan şunu alalım, şuradan şunu. Abi tanklar. Aa bu büyük. Bunu yemiyoruz. Şunu alalım o zaman. Şimdi de yiyemiyoruz. Tank gel lan buraya. Ye şunu, ye şunu. Kaldı mı başka? Aa evleri yiyebiliyoruz. Oha evleri yiyoruz. Oy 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 oy. Şunu da yedim. Vay canına. Lan o kadar mı güçlü olduk? Oha her şeyi yiyoruz. Mahallede bir şey kalmayacak artık. Binalar kaldı. Onlar için de biraz daha büyümemiz lazım. Abi biz ne yaptık böyle? on beş tane polis yemişiz. otuz bir tane red car, yirmi dört taksi, on tane tank, üç tane böyle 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 yirmi bir tane de ev yiyeyim. Abi ben buraları geçtim ve finale geldim abi.
Abi size finali göstereceğim. Abi final. Taşları yiyoruz abi. Abi bu ne? Bu ne? Lan uzaylı var. Dünya. Abi dünyadan hasar, dünya değil lan o. Abi bırakın beni. Ye şunları ye. Abi uzaylılar bırakmıyor beni. Lan yesene şunları. Abi çok zor. Taşları yiyebiliyoruz. Tamam tamam abi, abi uzaylı yeter ama ya. Bırakın abi beni. Bırakmıyor arkadaşlar uzaylılar beni. Bu ne? Abi farklı farklı gezegenler. Oo, hepsini yiyoruz. Oha çok iyi çok iyi. Ye lan şunları. Küçük bir tane şey var orada. O bir tane e, dünya gibi bir şey var. Aha bak. Abi bunu yiyeceğim. Dünya gibi. Çat yedim. Dünya bu mu? Lan dünya çok küçük. Abi bazı şeyleri yedik bu arada. Uranüs falan. Abi güneşe değmiyor. Güneşe değsem öleceğimi bildiğim için değmiyorum. Yoksa değecektim. Abi uzaylı. Abi hepsini yiyorum çünkü abi arkamda bırakmak istemiyorum ya. Lan bırakın. Her yere sıkıyorlar. Artık bana sıkamazsınız. Oba neler yiyoruz lan? Uzay makineleri gel buraya. Dünyayı yedik. Abi dünyada bir şey kalmadı artık. Çünkü dünyayı yedik. Gördünüz yani dünyayı yedik lan. Oğlum ne sıkıyorsunuz? Ben sizden büyüğüm artık ya. Taşları da yiyebilirim artık rahat rahat. Lan bu ne? Hızlı hızlı vuruyor. Pislikler. Taş kalmayacak abi. Küçük taş kalmayacak. Kalmamış zaten. Lan öl. Bekleyin siz. Ben dünyayı da yiyeceğim oğlum. Hiçbir şey kalmadı. Şu Jüpiter'i yemek istiyorum. Yedim. Jüpiter'de yedim. Jüpiter de gitti. Abi şuradan. Abi ha ha ha. Bunu yemiyoruz. Çok büyük. Lan uzaylı var mı? Alien Mothership mi? O ne lan öyle? Öyle isim mi olur? Tamam uzaylı bir şey ama. Abi güneşin yanında gezmeyin ya. Bu normal değil abi. Güneşin yanında olan, olan insan direkt erir ya. Toz olur abi. Toz duman olur direkt. Ama bunda uzaylılar nasıl nasıl olmuyorum? Hiçbir şey anlamadım. Abi güneşi yemek istiyorum ya. Şu Uranüs gibi bir şey vardı ya orada. Aha burada. Lan hala yiyemiyorum. Abi neredesin lan? Abi yeter ama.
Lan bir bekleyin. Tamam. Abi güneşe dönecektim. O Jüpiter. Abi güneşi yemedik. Bu ne? Bitirdik mi oyunu? Lan oyun bitti. Neyse ana ekranı göstereceğim. Ana ekran bu abi. Bir dakika lan, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Düz, düz ol, düz ol, düz ol lan. İşte abi benim ana ekranım bu abi. Şu kurt yeri var ya, buradan girip şey yapabilirsiniz. Bakın bir sürü fotoğraf var. Ben bunu seçtim aralarında.
Uyku neden yatmadı?
Bir sürü var ya, daha çoğuna bakmadım ya.
Uyku yatmamışsın sen.
Abi ben bunu seçtim. Bence havalı.
Yatmadı. Bir daha istedi.
Havalıysa söyleyin abi. Kurt şekli. Siz de bunları böyle şey, böyle şekiller yapmak istiyorsanız abi şuradaki Black Wolf Wallpapers yani böyle bir şey yazarsanız gelecektir.
Bakma. Bakıyorum ben. Ben bakıyorum ama.
Neyse şunu da silelim çünkü oyunu bitirdik. Yani ne lazım olacak? Neyse oyunu bitirdiğimize göre size de şeklimi gör, tabletimin fotoğrafını gösterdiğime göre bay bay arkadaşlar.
Olamaz. Bakın.